YouTube From Turkey turnuva kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Pennywise Nicky ile Emre. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü düzenlemiş olduğumuz From Turkey ailesi olarak düzenlemiş olduğumuz özel oda çok oyunculu etkinliğiyle sizlerle birlikteyiz. Şu an oyunumuz başlamış durumda. Mavi takımda From Turkey üyelerini görmekteyiz. Kırmızı takımda ise karışık oyuncuları görmekteyiz ve şu an Matador'u kayıt altına aldığımızda Matador birisini aldı. Ancak Charlie de arkadan gelip Matador'u öldürdü. Şu an 4'e 2 gibi bir konum söz konusu. Fatih VR karşısında şu an rakibi var. Rakibini alt etmeyi başardı. İsmail K Y3'ü almayı başardı ve bu arada 1'e 2 oynuyor şu an Fatih VR isimli arkadaşımız. Hemen kırmızı takıma baktığımızda ise Lord of King, İsmail KY3, Ferdi isimli arkadaşımız var. Charlie 35 isimli arkadaşımız ve Bozkurt isimli arkadaşımız var. Bu arada A noktasında bomba kuruldu. Şu an Fatih 2'ye 1 konumda olduğu için birazcık zorlanacaktır. O tarafa doğru hemen bir sis bombası attı. Tabii hedefi de yanıltmak için olabilir.
Target's in sight.
Charlie'yi aldı. Şu an teke tek kaldı Fatih VR. Fatih VR bakalım nasıl bir atak sergileyecek. Şu an bombayı etkisiz hale getiriyor. Bozkurt biraz uzakta. Bozkurt yetişene kadar Fatih VR bombayı etkisiz hale getirdi ve takımını 1-0 öne geçirmeyi başardı. Özel Kuvvetler Gerilla takımına karşı şu an 1-0 önde. Hemen gerilla takımına baktığımızda ise şu an Lord of King'e bakıyoruz. Lord of King diğer takım arkadaşlarıyla birlikte şu an emin adımlarla ilerliyor. Bombayı aldılar. Şu an A noktasına doğru bir atak içerisindeler. İsmail'e baktığımızda ise o da arka taraftan B noktasına doğru ilerliyor. Ferdi isimli arkadaşımıza baktığımızda şu an Ferdi'nin düştüğünü gördük. Rising Hawk şu an Ferdi'yi aldı. Rising Hawk bir atak daha yapıp Lord of King'i de aldı şu an. Rising Hawk orada müthiş bir çaba sergiledi ve 2-0 öne geçti mavi takım. Mavi takıma tekrar şöyle göz attığımızda Rising Hawk, Matador, Liones, Fatih VR ve Eda isimli arkadaşlarımız var. Lord of King, İsmail, Ferdi, Charlie ve Bozkurt isimli arkadaşlar da kırmızı takımı oluşturuyorlar. Lord of King bu arada Matador'a karşı öldü. Matador'u da İsmail öldürdü. Şu an Liones orada Charlie ile bir mücadele içerisine girdi ve Charlie'yi aldı. Şöyle genel haritadan bir baktığımda ise şu an Liones'in karşısı temiz gibi gözüküyor.
Enemy contact.
Bu arada Fatih VR kameralarımızı çevirir çevirmez Ferdi'yi öldürdü.
Enemy down.
Büyük bir gayret sergiledi orada. 3'e 2 bir durumdalar. Fatih VR şu an İsmail KY3'ü de öldürdü. Fatih klanımızın önemli isimlerinden, sevdiğimiz kardeşimiz.
Bugün de güzel oyunlarından bir tanesini daha sergiliyor. Şu an A kısmında bombayı yerleştiriyor Bozkurt. Tek başına kaldı. 1'e 3 pozisyonda Bozkurt şu an bombayı yerleştirdi. Arkasında Eda var. Eda geliyor o tarafa doğru ve Eda şu an Bozkurt'u öldürdü. Bakalım nasıl bir aksiyon içerisine girecekler. Fatih şu an bombayı çözüyor ve takımını 3-0 öne geçiriyor. Bu sonuçla 3-0 oldu durum. Özel Kuvvetler Gerilla takımına karşı 3-0 önde. İsmail KY3'e baktığımızda ise EPC klanından İsmail şu an diğer takım arkadaşlarıyla birlikte atağa kalkmış durumda. Ferdi sol taraftan arkalardan B noktasının arkasına doğru gitmeyi tercih edecek mi? Hayır, yukarı kata çıktı. Charlie'ye baktığımızda ise Charlie bir atak sırasındaydı ve Fatih Charlie'ye öldürdü şu an. Liones'e baktığımızda Liones burada saklanıyor. Ferdi'ye baktığımızda ise Ferdi yine o ilk başta çıktığı yerde ikinci katta şu an rakiplerine doğru bir saldırı içerisinde. Fatih VR'a baktığımızda ise o da iki kişi kalan mavi takımın bir üyesi ve diğer üyesi Eda arkadaşımız elinde baltayla dolaşıyordu. Şu an eline silahını aldı. O da bakalım nasıl bir şey sergileyecek. Bu arada Fatih Bozkurt'u öldürmeyi başardı ve şu an Ferdi 2'ye 1 kaldı. Eda uzaktan gördü Ferdi'yi, şu an canını epey bir azaltmış durumda. Ferdi arkasından Fatih geliyor. Fatih eline sopayı aldı ve Fatih Ferdi'yi sopayla alt etmeyi başardı. Durumu da 4-0'a getirdi. From Turkey klanı üyeleri için hızlı giden ve birazcık da kolay giden bir maç oluyor. Tabii şans faktörü de burada önemli. Rising Hawk'a baktığımızda diğer takım arkadaşı Matador'la birlikte A noktasını tercih etti. Bu tarafa doğru gelen bir termit bombası vardı. Rising Hawk öldü. Şu an Matador yoluna devam ediyor. Karşısında şu an Bozkurt var. Matador şu an Bozkurt'u alabilecek mi? Evet, Matador şu an Bozkurt'u aldı. Üst katta Lord of King var. Şu an Matador'un arkasında, bakalım görebilecek mi? Orada bir çatışma olabilecek mi derken Fatih geldi, devreye girdi. Ve Ferdi yine tek başına kaldı dediğim anda Eda Ferdi'yi aldı. Durumu da 5-0'a getirdi. Böylelikle taraflar da değişmiş oldu. 6 round üzerinden oynanan bir maç. Özel oda olduğu için 6 round olarak ayarlanmış durumda. Tabii kırmızı takımdaki arkadaşlarımız da onlara da teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bu tarz etkinliklerimize katılıp bizlere destek oldukları için. Şu an Ferdi arkadaşımıza baktığımızda şu an Liones var karşısında. Bu arada Fatih araya girdi ve Ferdi'yi almayı başardı. Karşısında Bozkurt var. Arka taraftan devam ediyor. Fatih şu an İsmail'i de aldı. Fatih gerçekten çok güzel bir mücadele sergiliyor. Eline her zamanki gibi sopasını aldı. Tekrar silahına geçti. Oraya bir taciz atışında bulundu. Bakalım Bozkurt tek kaldı. Son oyun, son round. Bakalım nasıl bir aksiyon içerisine girecekler. Eda araya girdi ve Bozkurt'u öldürerek takımını 6-0 öne geçirdi. Oyunu da bitirdi. Şu an oyun istatistiklerine birazdan göz atacağız. Eda 800 puanla ikinci, Matador 645 puanla üçüncü ve Fatih bugün gerçekten müthiş bir oyun sergiledi. 1825 puanla liderliği aldı. Bütün oyunculara teşekkürlerimizi iletiyoruz. From Turkey klanı üyelerimize tebrik ediyoruz. Şu anda da genel istatistikleri görmektesiniz. Fatih 13 öldürme ile oyunun birincisi. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.